Sevgili Samsunlular, kıymetli hemşerilerim, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Değerli Samsunlular, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Gazi Paşa, ordu teftiş göreviyle on sekiz silah arkadaşıyla birlikte Bandırma vapuruyla Samsun Tütün İskelesi'ne intikal etti. Gazi Paşa'nın Tütün İskelesi'ne attığı bu ilk adımla birlikte Samsun'un tarih sayfasındaki yeri de bir hayli değişti. Gazi Paşa'nın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a attığı bu ilk adım aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giden yolun ilk adımıdır. Gazi Paşa'nın Samsun'daki ilk adımı otuz Ağustos Büyük Zafer'ine giden yolun ilk adımıdır. Bu ilk adım aynı zamanda Kuvayi Milliye ruhunun canlanmasına, milli mücadelenin fitilinin ateşlenmesine, Anadolu'da bağımsızlık savaşının örgütlenmesine ve Türk Kurtuluş Savaşı'nın planlanıp, başarılıp kazanılmasına, dokuz Eylül'de düşmanın İzmir'den denize dökülmesine varan, ulaşan bir ilk adımdır. Bu kadar önemlidir, bu kadar tarihidir, bu kadar kritiktir. O nedenle Samsun yadsınamaz ve ihmal edilemez bir ilk adım kentidir. Değerli kardeşlerim, Gazi Mustafa Kemal Paşa Samsun'da çok iyi karşılandı. Samsun halkının maneviyatını adeta yüreğinde hissetti. yedi gün kaldığı Samsun'dan ayrılırken Samsunlularla ilgili olarak yaptığı değerlendirme şu şekildedir.